Bismillahirrahmanirrahim. Cömert Allah'a yakındır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Cömert Allah'a yakındır, cennete yakındır, insanlara yakındır, ateşten uzaktır. Cimri ise Allah'tan uzaktır, cennetten uzaktır, insanlardan uzaktır, ateşe yakındır. Muhakkak cömert bir cahil Allah'a cimri bir abidden daha sevimlidir. Yani ibadeti var ama cimri. Allah bunu sevmiyor. Belki cahil bir adam ama çok cömert. Allah onu seviyor. Cömertin Allah'a yakın olması onu tanımaya ve onunla arasındaki perdeyi aralamaya yetenekli olmasıdır. Cennete yakın olması meleki yönüyle bağdaşmayan müptezel davranışları atmaya ve böylece hayvani yönünün meleki gücün güdümüne girmesine temine yetenekli olmasıdır. İnsanlara yakın olması da onların sevgisini kazanması, onların kendisiyle münakaşaya girmemeleridir. Zira nizaların yani kavgaların altında hep cimrilik vardır. Mal, mülk hep tek elde toplanırsa, zenginlerde toplanırsa, belli kişilerde toplanırsa, diğer insanlar hep fakir kalırsa zengine rahat yoktur. Rahat uyuyamaz. O fakir mutlaka bir gün patlar. Ona hücum eder. Onunla kavga eder. Zengin çalıştırıyor, işveren çalıştırıyor. Çalışanın hakkını vermezse, geri kalan insanları fakir bırakmaya mahkum ederse mutlaka o insanlar galeyana gelir. Genelde toplumsal olaylar bundan çıkmıştır. Kavgaların altında hep cimrilik vardır. Ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu manada şöyle buyurmuş. Cimrilikten sakının, çünkü cimrilik sizden öncekileri helak etmiştir. Onları aralarında kan dökmeye ve dokunmazlıklarını çiğnemeye sürüklemiştir. Sahih Müslim hadisi bu. Cömert cahilin cimri abidden üstün olması, insan tabiatının bir şeyi kolayca yapabilmesi halinin o şeyi zoraki yapmasına nispetle daha kamil ve üstün olmasındandır. Bir de abid yani ibadetine düşkün cimrinin kimseye faydası yok ki. Allah'ın da o ibadete ihtiyacı yok. Ama ibadetlerini aksatsa bile cömert olan adam insanlara faydalı olduğu için Allah onu daha makbul kabul etmiş. Burada en güzeli nedir? Hem cömert ol hem abid ol. Niye illa birisi olsun? Müslümana, Müslümana cömertlik yakışır. Aşere-i mübeşşere dediğimiz o insanlar cömert insanlar. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam zaten en cömert. Vadiler dolusu hayvan, vadiler dolusu kazanılmış bir sürü ganimeti dağıtmış insanlara. İstememiş yani. Öldüğü zaman daha önce bir programda onun terekesini açıklamıştık yani bıraktıklarını açıklamıştık. Hazreti Ebubekir de aynı şekilde. Mekke'nin en zengin adamlarındandı. Vefat ettiği zaman başkasının çiftliğinde çalışıyordu. Cömert adam cennetliktir. Allah ona cennetle ihsan eder. O yüzden cömert insanlar, başkalarına faydalı insanlar hem Allah'ın yanında hem kulların yanında hem de kendi vicdanında çok rahat ederler. Allah cömert yapsın ve tabii zengin yapsın.